Arkadaşlar, sizinle beraber bugün yani oyundaki neredeyse tüm ırkları kullanıp bir savaş yaptıracağım. Tabi bunu şimdi yapamam. Yani video çok uzar. Şöyle. Şuradan daha önceden yaptığım bir şey. Hatta yani yani şöyle göstereyim. 3600 kişi var. Şöyle. Yani bayağı bir uğraştım ben bunun için. Yani birkaç ırk at ya bayağı bir uğraştım. <laughs> Görürsünüz birazdan. Yüklensin. Hop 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 hop. Hadi. Ha bu arada bunu siz yapacaksanız söyleyeyim. Acayip uğraştı. Sonra yapacaksanız da Titanic, yani Titanic boyutunda yapın. Şöyle gösterdim. Lan bir dakika. Hangi ırklar yok? Bu var, bu var, bu var. Bende olmayan, bir dakika, şuradan bir iki dakika şey açayım. Boş verin siz. Bazı şeyler yok ama bazıları yok ama o kadarına da şey yapamam yani. Aslında yapayım onları da ya, bir dakika, iki dakika yapayım şuraya. Mesela burası yok. Buraya şeyleri koyalım. Sıkışacak biraz ama yapacak bir şey yok. Şöyle hepsini yapamayacağım da. Mesela durun ben halledeyim. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Bu dünyanın ilk hallerine gideceğim. Yani bunu kaydetmeden onu niye kaydetmeden diye sorarsanız şeytan odasını yaptığımda, oh my gosh, evet bu birazcık fazla önce diye dayanıyor. Hatta şu an kaç krallık var bir bakalım. Yani tüm krallıkları yapamayabilirim de. Kakagoz kaç krallık var abicim? Sen bana onu söyle. 25 krallık var. Tabi herkese yaptırtamıyorum. Da bir dakika şuraya Forbidden açalım. Dur, Forbidden buradan aç. Forbidden açıldık. Ha bu arada bazılarını yapamayacağım maalesef. Ama yani birçoğunu yapmayı başardım. Birçoğunu. Yani görüyorsunuz. Yapabildik yinler bunlar yani o kadar. Ha bir de ortaya bir şeytanları yapalım. Şuraya. Haksızlık olmasın. Herkesin kendi gemisi. O yüzden şurada gemileri çıkartalım. Ortadan.
Hop kardeşim çıkın. Sonra patlayacaklar. Kötü olacak. Sonra şöyle bir tane. Çok da özenmeyeceğim. Ortasına bir volkan koyayım yeter. Bir de şöyle kaplayalım. Dur. Ne yapayım ben? Dırra. Şu ortasında da bir volkan. Bam. Buraya şeytanlar. Aynen. Bir. Şimdi şeytanları ama ha. Şimdi buradaki şeytanları öldüreceğim. Çünkü bunlar buradaki beyinleri almamış olacak. Daha almış olacaklar ya da bırakayım salayım ya. Onlar yapar bir şeyler. Şu kafa karışıklık aynen geçti. Saldırmadılar değil mi? Ha. Tamam şimdi yani onlar kendi nüfuslarını halleder de işte. Tamam şöyle aynen. Burayı verdim tamamen onlara. Sonra zamandan tasarruf etmek için hızlıca şuradan bir de Admin Toolbox gibi bir admin şeyini de açalım. Hı hı. Normalde başka bir şeye gidecektim de. Boş ver ya. Şimdilik şey de değil. Lan dur. Sonic Speed'i açalım. Okey. Herkes şey yapsın artık. Şu an herkesi kendi haline bıraktım. Azıcık birazdan ha bir de dünyayı azıcık daha eğlenceli olsun ya da şöyle mysterious yapacağım. Çünkü bunu seçerseniz dünyadaki şeyleri mesela şu mesela yengeçlerin krallığı keçilere saldırdı ama keçiler lamalara saldırdı. Öyle bir şey oluyor yani. Daha tahmin edilemez oluyor ırklar. Hadi bakalım. Şu an üstte dönüyor aşağı. Şöyle. Ne? Bunlar yapıyor bir şeyler. Yani daha nüfusları aslında biraz daha eklesem mi bilemedim. Çünkü aynen ya biraz, çünkü diğerlerinin çok gerisinde kaldılar.
Haksız mıyım yani? Şöyle bir 100 nüfus versem bence yeter ya. Aynen. 105 nüfus verdim. Azıcık şey yapsınlar. Şöyle ya bir şeyler yapsınlar. Nüfusları artsın en azından. Şöyle sıralamayı göstereyim. Sıralamada şeyler nasıl yengeçler birinci, orklar ikinci ve şifalı büyü, yani şifa veba büyücüleri ikinci. Böyle yani bir sürelik şey yapacağım yani bir ırklar azıcık şey olsun, nasıl desem, savaş havasına gelsin. Eğer savaş çıkarsa zaten getiririm ben. 50. bir 20 yıl atlayalım. Arkadaşlar 5. yılda tekrar şey yaptım çünkü hiç nedenini sıfır biliyorum. Ya, yani hiç bilmiyorum. Savaş olmadan bir şekilde kurtlar yıkıldı. Yani hatta savaş olup olmadığını da göstereyim. Şöyle. Savaş yok bakın. Sıfır. Savaş falan yok olmadı. Ama hiç yani bilmediğim bir sebepten dolayı Wolf köyü yıkıldı. Bakın burası. Kurtların şu an nerede toprağı var hiç bilmiyorum. Yani kurtlar yok mu oldu onu da bilmiyorum. Ben bir bakayım ya. Yani kurtlar yok olmadı herhalde. Yok. Evet galiba kurtlar yok olmuş. Nasıl ya? Ne ara? Neden yok oldular ki? Wolf Krallığı yok edildi. Kim tarafından? Bak burada birkaç... Yo maymunmuş. Boş ver. Allah Allah. Kim tarafından yok edildiğini bilmiyorum. Neyse. Şeyde devam ederiz. Nasıl desem. Bir 3 yıl. Evet arkadaşlar 50. güne geldik. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hı. Lan dur. Niye açamadım? Şu an öyle bir kasıyor ki. Yani inanamayacağınız bir şekilde kasıyor. Çünkü yani bir sürü ırk var. Ve şu an Kakagos o nasıldı hatırlamıyorum ama Kakagos bir kişiyi daha yenip, yani ilk başta birileri vardı ama tam hatırlamıyorum. Kakagozlar birinciliğe geçmiş 152 şeyle.
Yani şöyle sıralama şöyle: kakao yani orklar, veba büyücüleri, iyilik büyücüleri. İyilik büyücüleri çok tuhaf oldu da. Neyse şeyler e, neydi lan Komo ya, şöyle göstereyim şu. Adı neyse. Adını hatırlamıyorum. Sonra köpekler. Sonra elfler. En düşüğü söyleyeyim. En düşük yeni gelen şu şey. Garl galiba. İşte Garlar aynen. Ya bir de şu neydi? Hiç hatırlamıyorum ya. Neymiş? The Cold One. Soğuk giller gibi bir şeydi işte, boş verin. Yani şöyle, ondan sonra artık ben yani biraz herkes sıkıldı büyük ihtimalle. O yüzden Mysterious'u boş ver. Kaosu kaotik yapacağım. Bu işte ne işe yarıyor diye soranlar için. Bu onları daha çok savaşı e, eğimli yapıyor ve düşmanlık koydum. Şu an birkaç dakika sonra herkes birbirlerine savaş açarlar. Dur ya bir dakika, şunu bir değiştirdim şöyle. Şu an her yerde bir şey var. İç savaş falan mı çıktı lan? Ne oldu? Savaş çıktı mı peki? Savaş çıktı mı? Yok. Savaş. Aa var var, tamam, ben görmemişim. Şu an çıkanlar Angry Heat, Heat Rate. Oha kanka, ama birazcık abartmıyor musunuz? Bak adamlar meydan dayağı çekiyor bildiğim bak. Şey niye dalıyorsunuz? Bir dakika merak ettim. Oha, insanlar buradaki tüm krallıklara savaş ilan etmiş. Peki niye? Sebep ne? War of Spites. 2 dakika beklesenize çevir. Arkadaşlar kin savaşıymış. Ya kin tutmuş yani. Bunu da öğrenmiş olduk. Kin savaşı, kin savaşı yani kin savaşı. Herkes de kin savaşı ya. Keşke biz sayık. Peki kardeşim, ben niye savaşları göremiyorum? Neyse. Birazcık yavaş oldu ya. Bu çok yavaş oldu hatta. Birazcık yıkım. Şöyle. Abo.
Adamlar şu an meydan dayağı worldbox meydan dayağı nedir diye sorunca bu video geliyor karşına. Kim ele geçirdi burayı? Kardeşim adamlar sıra sıra meydan dayağı çekiyor bak. Ayılar ele geçirmiş şeylerin. Şu komokların ya soğukgillerin şeyine. Bir tane köyüne. Sonra keçileri şey kim ele geçirdi lan? Oha. Nereden ele geçiriyorsunuz? Adamlar rastgele yer ele geçiriyor. İnekler ele geçirmiş burayı da. Bak herkes bir... Ne? Kardeşim en son burası insanların değil miydi? İnsanlar ne ara yok oldu? Bir dakika ya, insanlar ne zaman yok oldu? Oxtru Krallığı Ha doğru, bir dakika, insanların savaşı vardı değil mi? Neredeydi o insan savaşı? Bitmiş insan savaşı. Allah Allah. Lan bir dakika, bu insanların şeyi değil mi işte? Kim? Bir dakika, bu insan Susi. E peki Susi neredesin sen? Where is the Susi? Oğlum Susi kardeşim, where is the Susi yani? Susi krallığı nerede? Büyük bir çoğunluğunu bu soğukgiller almış. Bu soğukgillerin sonu ne olacak ya? Bak adamlar zaten kendi iklimlerinde bile değil. Adamları işgal etmeye geliyorlar bak. Şöyle çarpı 1'e getirelim. Bak nüfusun çoğunluğu yani çocuk. Bak bak. Dur. Nereden bakılıyor? Ha. Bak 0 yaşında bu kadar adam var. 100 yaşındakiler kim ya? Bir dakika. Bakamıyor muyum ona ya ben? Şu an 100 birçoğu, şöyle göstereyim, birçoğu 0 yaşında. Yani kardeşim direkt yeni doğduktan sonra savaşa mı gönderiyorsunuz adamları? Oha ne diyor? Ve burada bu arada burada bir iki kişi savaşıyor ha, öyle kocaman ordu da değil. Okçular falan var en fazla. Bak şurada birkaç bir küçük savaş, köpekler falan saldırıyor yani. Öyle büyük, inanılmaz büyük bir ordu beklemeyin. Diplerindeki köpekler saldırıyor sadece. Oha bu arada köpekler nerede lan? O kadar da diplerinde değilmiş be. Yani o kadar da diplerinde değilmiş.
Oğlum, başka ırktan saldıran yok mu? 2-3 köpek askerine mi öldünüz siz? Kocaman yok ya, ölmezler herhalde. Azıcık 5 çarp 5K'ya alayım. Ölmezsiniz değil mi 2-3 askere? Yani taraf tutmuyorum ama 2-3 askere de ölmezsiniz yani. 150 şeysiniz siz. 150 askersiniz. Siz ki. Ama harbi meydan dayağı çekiyorsunuz siz de. Abartmayın ama. Kardeş bak. Susi zaten kalmadı. Bak şu ve sen bunlara mı saldırdın? Bak bunlar Defenders. Kaç kişi Defenders'lar acaba? Bir dakika, bir şey yapalım. 6. Hadi 5 sayalım. 4, 25, 28 kralla savaş açmış. Ha, nerenin kafası bu kardeşim? Oha, burada büyük büyü savaşı var burada bu arada. Büyük büyü savaşı gibi bir şey bu. Peki merak ettim. En güzel büyüsü, en güçlü büyüsü olan kişi kim? Nerenin büyüsü? Nerenin büyüsü ne olur? Şey yani en çok bilinen Glass'ların büyüsü. Yani şeylerin büyüsü. Bu büyünün şeyi şu. Bak. Özellikleri bakayım. Bir ritüel yapıyorlar ama galiba yeni bir şey yapıyorlar, nasıl desem. Ritüel yapıp bu dine yeni mensuplar çıkartıyorlar. Yani kendilerini iyileştirme güçleri var. Buildinglere fire'a yakalanmıyormuş. İlk üç büyünün gücünü okuyacağım. Right of şeytanlardan gelen bir şey bir şey diyor da. Dur dur, anlamadım. Aa, şeytanların şeytanlar çağırıyor galiba. Hiç ya, emin olamadım da şeytanlar falan çağırıyor herhalde. Bir de maymunların büyüsüne bakalım. Maymunların da tek bir büyüsü var zaten. Rite of Edges. Shower Divine Judge your enemies. Hiç hiç anlamadım da bir şeydi bir şeydi. Yıldırım çarptırmalı biri var ama hiç hiç emin değilim. Bak şurada yıldırım çarptı. Işınlanıyorlar mı? Kardeşim, abartı olmuyor mu biraz? Yıldırım çarptırıp bir de ışınlanıyor musunuz yani? Ne? Bir dakika. Göremedim orada bir şey yazdı da ne yazdı lan orada?
Ben bunu da çeviriye yazarım he. 2 dakika bekleyin, ben bunu da çeviriye yazacağım. Hiçbir şey anlamadım çünkü. Çevrilir misin kardeşim? Çeviri yok. Dur. İngilizce'de. Hanoa çöktü. Bayrakları artık birçok kişi tarafından taşınıyor. Yani Hanoa'nın bayrakları nasıl ya? Çöktü ama bayrakları artık birçok onurlu bir şekilde çöktü falan mı demeye çalışıyorsunuz? Anlamadım ben. Onurlu bir şekilde çöktü. Adam da o adam. Oha, bu arada bunlar çok iyi dayanmış. Ama baya kardeşim ne fırlatıyorsunuz siz? Ama bu arada cidden baya fazla. Oo, bu arada ışınlananların normal büyüsüymüş bunların. Hanoan, evet, Hanoa'nın bayrakları burada. Hanoa'nın bayraklarını taşıyanlardan biri. Ve Hanoa'nın bayraklarını taşıyan iki. Bu kim ya? Bu kim? Sen şeymiş, Space'sin. Şu an cidden meydan dayağı çekmelerine rağmen bunlar acayip iyi dayandı da. İşte askerleri çok azaldı. Ve gidiyorlar. Zaten sıfır askerleri kalmış. Kralları da yok olmuş zaten. Bir dakika, son bir kere bakmak istiyorum. 4 kral geçmiş gitmiş. Aga be. Biri 1 yaşındaymış. Yuh. Şu an kralı yok. Şeyi yok. Hiçbir şey yok. Eh. Aga be. Aga be. Aga be. Oha buna da dayanamazsınız. Her yerden saldırıyorlar. Dayanamazsınız herhalde buna da be. Heh. Space. Aa, ben şeylerle geçirdim. Lan dur. Ben şu şeylerle geçirdim. Yani Spears. SPSR'ler ele geçirir diye düşünüyordum. Lan fullün mu? Ha, ben diğerine tıklıyormuşum. Bu arada bunlar hala doğru düzgün bir şey yapamamış. Allah Allah. Ama güzel söylüyor. Bakayım şu anda en güçlü kim? Kakagozlar hala. Bir Kakagozlara da bir meydan dayağı çekmemiz yok mu? Oha, Kakagozlar çok küçülmüş. Videonun gerisine bir bakın. Ciddiyim bak, Kakagozlar çok küçülmüş. Kakagozlar eskiden şu kadar alanı kaplıyordu. Ve siz bu kadar kocaman alanda siz nasıl bir kişi kalmayı becerdiniz ya? Bu kadar kocaman alanda nasıl bir kişi kaldınız? O bir kişi de şu kral denilen adam.
Kardeşim, elinden alındı krallığın. Sen hala ne yapıyorsun? Kakagoz. Oha, kakagozlar saldırmış. Ama kakagozlara da bir meydan dayağı çekmeleri yok mu? Oo ya, gene mi? Harbiden meydan dayağı çekiyorlar ya. Anlamadım ben. Neyse. Bunların hikayesi de burada sona ersin. Artık her şeyin sonu geldi dostum. Dur, yanlışlıkla bir yere attım da neyse, artık kaçış yok. Hiç kimse kaçamayacak. Kimse duramayacak benim karşımda. Uga buga. Oha, her yere. Şu an neden şeyi bıraktın diye sorarsanız oraya meteorlarla yok edeceğim. Şu an oh my PC. Şu an her yer çok kötü patlıyor. Her yerde mantar bombası patlıyor ya. Adventure Time şey büyük mantar savaşı. Şu an dünyadaki büyük ihtimalle artık en büyük krallık kalan büyük ihtimalle en büyük tek krallık. Şey şunlar. Siz nasıl 10 kişi kaldınız lan? Yani büyük ihtimalle sensindir, değil mi? Ya bir zahmet, bir zahmet. Herkesin kafasına nükleer yedi yani ne, her türlü sen olacaksın. Bam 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 bam. Da yeter ya, tamam. Bunların işi burada bitsin artık. Şu ana karayla bunları bağlıyorum artık. Zamanı gelmişti zaten. This leave me. Şöyle bağlayalım çünkü neden olduğunu göreceksiniz birazdan. Çünkü hepsini Grigo atacağım. Şimdi şu adayı tamamıyla Grigo ile kaplayacağım. Bu sayede hızlıca gidecek. Yok olacak. Hadi. Şu an büyük ihtimal tek yiyecek hepsi. En güçlü krallıktan en güçsüz şeye gitti. Evrildi. Grigo nasıl yok oldu lan? Grigo'yu nasıl yok ettiniz? Birazcık fazla Grigo attım galiba. Şöyle kontrollü Grigo atacağım o zaman.
Ya oha, adamlar Grigo'dan kurtuluyor. Ya ama neyse. Da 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 Infinity Coin. Oh my gosh. Yanda olanları gördünüz mü? Oha, buralar nasıl böyle kaldı lan? Neyse, hadi görüşürüz.